O gece, İstanbul'un boğucu yaz havasında, kızımın düğününe saatler kala, her şey bir anda cehenneme döndü. Kaynanemin sesi evin salonunda yankılanıyordu. Bu kızla evlenemezsin. Bak şu suratına. Sivilce dolu. Bizim ailemize leke sürer, diye haykırıyordu. Ben, Ayşe'nin babası, köşede dona kalmış. Yumruklarımı sıkıyordum. Ama asıl şok, damadın annesinin cevabıydı. Haklısın. Vazgeçiyoruz. Bu evlilik olmaz. Kızım odasında saklanıyor. Gözyaşları içinde. O kadar ki kapının ardındaki hıçkırıkları duvarları titretiyordu. Ve ben o an bir babadan öte bir canavara dönüştüm. Silahımı kaptım, evet. O eski tabancayı. Yıllardır dolapta tozlanan ve kapıyı ardımdan çarparak çıktım. Kimse beklemiyordu bunu, ben bile. İstanbul'un dar sokaklarında, Beyoğlu'nun kalabalıklarında yürürken zihnim bir fırtınaya tutulmuştu. Ayşe. Tek kızım. 22 yaşında. Üniversiteden yeni mezun olmuş. Hayalleriyle dolu bir genç kadın. Onun yüzündeki o lanet sivilceler. Ne yani? Birkaç akneden dolayı hayatı mahvolacaktı mı? Bizim kültürümüzde düğünler sadece bir tören değil. Bir onur meselesi. Aileler, soy ağaçları, dedikodular. Her şey o kadar kırılgan ki bir ipek mendil gibi yırtılıverir. Kaynanem. O koca göbekli kadın. Yıllardır beni hor görürdü zaten. Fakir baba, zengin damat diye arkamdan konuşurdu. Ama bu sefer sınırı aşmıştı. Damadın ailesi zengin bir tüccar sülalesi. Beşiktaş'ta yalıda otururlardı. Onlar için Ayşe bir utanç kaynağıydı, gelinimiz kusursuz olmalı derlerdi. Kusursuz mu? Benim kızım kalbiyle güzel, zekasıyla parlak biriydi. Sivilceler? Onlar geçici. Ama yaralanan ruh kalıcı olur. Eve dönerken, sokak lambalarının altında, anılarım zihnimi kemiriyordu. Ayşe doğduğunda, karım ölmüştü lohusalık ateşinde. Ben, bir taksi şoförü olarak, onu tek başıma büyütmüştüm. Sabahları okula bırakır, akşamları masallar anlatırdım. Baba, bir gün prenses gibi olacağım derdi.
Prenses. Şimdi ise bir düğünden kovulmuştu. Arabama bindim. Motoru çalıştırdım ve gazladım. Hedefim belliydi, damadın ailesinin yalısı. Yolda telefonum çaldı. Ayşe'ydi. Baba. Neredesin? Lütfen gel. Korkuyorum. Sesindeki titreme bıçak gibi saplandı göğsüme. Korkma kızım. Baban her şeyi halledecek. Ama içimde bir ses fısıldıyordu, bu hamle her şeyi yok edebilir. Yalıya vardığımda kapıdaki güvenlik görevlisi beni tanıyordu. Abi, ne işin var bu saatte, diye sordu. Konuşmam lazım. Acil. İçeri alındım. Salona yönlendirildim. Orada, koltuklarda yayılmış. Şarap kadehleri ellerinde. Aile büyükleri oturuyordu. Damat utangaç bir ifadeyle köşede. Kaynana o zehirli bakışıyla bana döndü. Ne istiyorsun? Taksici. Düğün bitti. Git işine. O an kanım dondu. Taksici mi? Yıllardır didindim. Ev geçindirdim. Ama ben hala taksiciydim. Yumruklarım titredi. Kızımı incittiniz. O sizin kusurunuz değil. Benim gururum. Damat annesi araya girdi, bizim için önemli. Evlat. Toplum ne der? Fotoğraflarda. Fotoğraflar. Kahkaha atmak istedim. Ama yerine öfke patladı. Cebimden tabancayı çıkardım, boş. Tabii. Ama kimse bilmiyordu. Masaya vurdum. Namluyu onlara doğru tuttum. Şimdi dinleyin beni. Bu evlilik olacak. Yoksa. Gözler faltaşı gibi açıldı. Kaynana bayıldı neredeyse. Damat ayağa fırladı. Ne yapıyorsun amca? O an salon bir savaş alanına döndü. Çığlıklar. Koşuşturma. Ben kalabalığın ortasında bağırıyordum. Ayşe'yi kabul edeceksiniz. Yoksa bu yalıyı, servetinizi, her şeyi yakarım. Tabii yakmayacaktım. Ama korku her şeyi değiştirir. Polis sirenleri uzaktan duyuldu, biri aramıştı herhalde. Kaçtım. Arabaya atladım. Gazladım. Kalbim göğsümde gümbürdüyor. Ter içindeydim. Eve vardığımda Ayşe kapıda bekliyordu. Baba. Ne yaptın? Gözyaşları akıyordu. Sarıldım ona. Her şeyi düzelttim. Prensesim. Ama yalan söylüyordum.
O gece uyku tutmadı. Zihnimde yarınki manşetler dönüyordu, düğün krizi, baba tabancayla tehdit etti. Toplum bizi yargılayacaktı. Ama ben bir babaydım. Ve babalar kızları için dağları deler. Sabah telefonlar susmuyordu. Akrabalar, komşular, herkes arıyordu. Delirmişsin. Hapse girersin. Kaynanemden mesaj, mahvoldun. Fakir herif. Fakir. Evet. Param azdı. Ama sevgim sınırsız. Ayşe ile mutfakta oturduk. Çay içtik. Yüzündeki sivilceler dün geceki gözyaşlarından kızarmıştı. Baba. Keşke yüzüm temiz olsaydı. Kalbim sızladı. Hayır. Kızım. Sen mükemmelsin. Onlar kör. O gün doktor randevusu aldık, dermatolog. Ama asıl tedavi içtendi. Damat aradı öğleden sonra. Sesi titriyordu, amca. Konuşalım. Düğün devam etsin. Lütfen. Zafer mi? Hayır. Sadece başlangıç. Ama o hamle her şeyi değiştirmişti. Artık kimse bizi hafife alamazdı. Günler geçti. Ama o gecenin gölgesi üzerimizde kaldı. İstanbul'un gri kışına döndük Aralık ayı. Boğazın rüzgarı kemiklere işliyordu. Düğün tarihi ertelendi. Ama iptal edilmedi. Damadın ailesi. Korkudan mı yoksa vicdandan mı? Kabul etmişti. Kaynana yüzüme bakamıyordu artık, her görüşmede. Gözlerini kaçırır. Pardon diye mırıldanırdı. Toplum. Dedikodular uçuşuyordu. Mahallede. Bakkalda. Camide, o taksici. Tabancayla. Ben. Her sabah arabaya biner. Yolcuları taşırken aynadan kendime bakardım. Gözlerimde bir yabancının yansıması. Ayşe ise değişmişti. Daha sessiz. Daha kırılgan. Tedaviye başlamıştık, kremler. Haplar. Ama asıl yara derindeydi. Baba, acaba evlenmesem mi, diye soruyordu geceleri. Cevap veremiyordum. Sessizce sarılırdım. Bir akşam eve döndüğümde kapıda bir zarf buldum. İçinde davetiye, damadın ailesinden. Barışma yemeği. Gülümsedim acı acı.
Gidecektim. Ama bu sefer silah değil. Kelimelerle. Ayşe ile hazırlandık, o yeni elbisesini giydi. Yüzü biraz düzelmişti. Yolda ona anlattım, hatırla. Bizim kültürümüzde affetmek erdemdir. Ama unutmamak güçtür. Yalının kapısında. Kalabalık bir aile. Şaraplar. Meze tabakları. Neşeli sohbetler sahte. Hepsi. Damat elimi sıktı, amca. Özür dilerim. Annem abarttı. Annesi uzaktan selam verdi. Oturduk. Yemek başladı. Konuşma hava durumundan açıldı. Sonra düğüne geldi. Kaynana nihayet patladı, Ayşe kızım. Yüzün iyileşecek mi? Ayşe'nin eli titredi. Çatalı düşürdü. O an içimdeki öfke yeniden alevlendi. İyileşecek. Teyze. Ama kalpleriniz. O da tedavi ister. Masada buz gibi bir sessizlik. Damat babası. Zengin adam. Araya girdi, geçmişi bırakalım. Aile olacağız. Aile. Kelime boğazıma düğümlendi. Benim ailem sadece Ayşe'ydi. Karım öldüğünden beri yalnızdık. Aniden ayağa kalktım. Hayır. Bırakmayalım. Siz kızımı bir meta gibi tarttınız. Sivilce mi? O ergenliğin laneti. Ama siz kalbinizi tartmadınız. Gözyaşlarım aktı, utanç mı? Rahatlama mı? Kaynana ağlamaya başladı, ben de gençtim. Biliyorum. Kendi annem. Hikayesi döküldü, kendi düğününde. Kiloları yüzünden alay edilmiş. Korktum. Evlat. Tekrar olmasın diye. Şok oldum. Bu kadın bir kurban mıydı? Ayşe elini tuttu, anlıyorum. Anne. O an oda doldu sıcaklıkla. Ama benim içimde hala bir fırtına. Yemek bitti. Vedalaştık. Eve dönerken Ayşe güldü ilk kez, baba. Sen kahramansın. Kahraman mı? Hayır. Sadece bir baba. Ama o gece rüyamda karımı gördüm.
Korudun onu, dedi. Uyanınca gözyaşlarım yastığı ıslatmıştı. Ertesi gün İşler karıştı. Bir gazeteci aradı, bayım. Olayı duyduk. Röportaj. Reddetmedim. Anlattım her şeyi sansürsüz. Manşet, düğün krizi, bir babanın isyanı. Sosyal medya patladı. Yorumlar, bazıları hak verdi. Aile baskısı öldürüyor. Diğerleri lanetledi. Şiddet çözüm değil. Ayşe'nin hesabı destek mesajlarıyla doldu. Kızlar yazıyordu, ben de aynıyım. Teşekkürler Ayşe abla. O güçleniyordu. Tedavisi ilerliyordu, yüzü açılıyordu. Ama asıl ruhu. Bir hafta sonra beklenmedik bir ziyaret, damadın abisi. Bir avukat. Dava açabiliriz. Tehdit için. Kalbim durdu. Açın dedim. Ama önce kızımın mutluluğunu düşünün. Adam güldü, aslında. Tebrik etmek için geldim. Annem değişti. Psikoloğa gidiyor. Şaşkınlık. Benim hamlem zincirleme bir etki yaratmıştı. O akşam Ayşe ile balkonda oturduk. Boğaz'ı izledik. Baba. Düğün olsun mu? Senin kararın. Prenses. Güldü, olsun. Ama seninle dans edeceğim ilk. Düğün hazırlıkları yeniden başladı. Ama bu sefer farklı bir tonda. İstanbul'un kalabalık pazarlarında. Kumaşlar seçtik. Müzisyenler tuttuk. Ayşe aynanın karşısında dönüp duruyordu. Bak baba. Yüzüm nasıl? Kremler işe yaramıştı, sivilceler azalmış. Teni parlıyordu. Ama ben biliyordum. Asıl parlaklık içtendi. Kaynana haftada bir gelmeye başlamıştı, özür ziyareti adıyla. Çay içer. Sohbet eder. Hatta tarifler paylaşırdı. Benim zamanımda böyle şeyler konuşulmazdı derdi. Ben de dinlerdim. Öfkem eriyordu yavaş yavaş. Damat Mehmet daha sık arıyordu Ayşe'yi. Seni seviyorum. Kusurlarınla diyordu. Kelime. Kusur hala canımı yakıyordu. Ama geçiyordu. Bir öğleden sonra mahalle camiinde namaz kıldım. İmam hutbede aileden bahsetti, yargılamayın. Sevin. Gözyaşlarım aktı sessizce. Dışarıda komşu teyze bekliyordu, oğlum. Gurur duyuyorum seninle.
O gece. Hepimizi uyandırdın. Uyandırmak. Evet. Belki de oydu amacım. Eve dönerken. Telefon, gazeteci yine. Devamı var mı hikayenin? Var, dedim. Ama bu bir ailenin hikayesi. Röportajda kültürü eleştirdim, bizde düğün. Statü savaşı. Oysa aşk. Kalple. Yayınlandı. Tartışma büyüdü. Televizyonda. Uzmanlar konuştu, güzellik baskısı. Gençleri intihara sürüklüyor. Ayşe. Bir STK'ya katıldı, genç kızlar için destek grubu. Baba. Senin sayende, dedi. Gurur mu? Evet. Ama suçluluk da. Nihayet. Düğün günü yaklaştı. Nisan ayı. Laleler açmıştı Sultanahmet'te. Prova gecesi. Yalıda toplandık. Herkes gergin. Ama neşeli. Kaynana. Ayşe'ye kolye verdi, anneminkinden. Ayşe ağladı. Sarıldı. Ben. Köşede Mehmet'le konuştum, kızımı incitirsen. Göz kırptı, asla. Amca. Gece bitti. Ama uykum kaçtı. Rüyamda. O tabanca sahnesi tekrarlandı bu sefer. Kurşunlar gerçekti. Ter içinde uyandım. Sabah. Kahvaltıda Ayşe, baba. Korkma. Her şey güzel olacak. Haklıydı. Ama içimde bir ses, henüz bitmedi. Düğün günü. Hava muhteşemdi. Beyazıt'ta. Eski bir konakta tören. Misafirler doluştu, akrabalar. Komşular. Hatta gazeteciler. Ben. Smokinimle. Ayşe'nin koluna girdim. Yüzü gelinlikle ışıldıyordu. Sivilceler unutulmuştu. Nikah memuru sordu, evet mi? Mehmet, evet. Ayşe, evet. Alkışlar. Gözyaşları. Ama tam o an. Kapıdan bir adam girdi, damadın uzak bir akrabası. Sarhoş. Bağırarak, bu evlilik olmaz. Kız sivilceli. Rezil olursunuz. Salon dondu. Kalbim yeniden sıkıştı. Ayşe soldu. Mehmet dona kaldı. Ben yavaşça yürüdüm adama. Sus, dedim yumuşakça. Burası sevgi yeri. Ama adam devam etti. Siz deli misiniz? O an. Tabancayı hatırladım ama bu sefer kelimelerimi kullandım.
Deli olan sensin. Git. Yoksa seni dışarı attırırım. Kaos patladı. Güvenlik aldı adamı. Ama hasar verilmişti. Ayşe tuvalete kaçtı. Ağlıyordu. Peşinden gittim, kızım. Durma. Sarıldık. Neden hep ben, diye hıçkırdı. Çünkü sen güçlüsün. Bak. Atlattık. Dışarıda. Mehmet özür diledi, ailemizi kontrol edemiyorum. Kaynana. Adamı azarladı, uzak dur aileden. Düğün devam etti. Ama gölge kaldı. Dans pistinde. Ayşe ile döndük. Teşekkürler baba dedi. O an. Mutluluktu kırılgan. Ama gerçek. Balayı sonrası. Hayat normale döndü ya da öyle sandık. Ayşe ve Mehmet. Kadıköy'de küçük bir daireye taşındı. Ben taksiye devam ettim. Ama artık yolcular tanır olmuştu. Sen o baba mısın? Gururla anlatırdım. Ayşe İş bulduğu bir reklam ajansında. Yüzüm artık sorun değil, diyordu. Ama geceleri telefonlar gelirdi, anonim tehditler. Kimdi? O akraba mı? Korkuyordum. Bir akşam eve geldim. Kapı aralıktı. İçeri girdim. Darmadağın, çekmeceler açık. Fotoğraflar yerde. Hırsızlık. Hayır. İntikam. Ayşe'nin düğün fotoğrafı yırtılmıştı. Kalbim durdu. Hemen aradım polisi. Soruşturma başladı. Dedektif, o geceki adam olabilir. Evet. O sarhoş akraba. Tehditler artıyordu, mahvoldum. Taksici. Ben. Öfkem geri dönmüştü. Silahı dolaba kilitlemiştim. Ama zihnimde dönüyordu. Ayşe. Mehmet'le tartışıyordu, ailen yüzünden. Mehmet, değişiyorlar. Ama değişmiyorlardı. Kaynana aradı, oğlum. Dikkat et. Ailede deli var. Deli mi? Biz mi? O hafta. Aile terapisi önerdiler. Gittik ben. Ayşe. Mehmet. Kaynana. Terapist, yargılamayı bırakın. Konuştuk saatlerce. Kaynana itiraf etti, kendi gençliğimde. Reddedildim. Korktum. Ben de kızımı korumak için canavarlaştım. Gözyaşları aktı. Ayşe, hepimiz yaralıyız. Terapi sonrası. Rahatlama geldi. Ama tehditler durmadı. Bir gece. Arabam kundaklandı garajda.
Alevler yükselirken. İtfaiye geldi. Polis, akraba yakalandı. İtiraf etti. Mahkemeye çıktı. Ben tanık oldum, neden, dedi. Onurumuzu lekeledin. Onur. Kahkaha attım içimden. Ceza aldı, hapis. Zafer mi? Hayır. Acınası. Ayşe. Hamile olduğunu duyurdu o ay. Torun. Baba. Sevinç gözyaşları. Ama korkuda, güvenli mi? Mehmet, söz veriyorum. Koruyacağım. Yaz geldi. Sıcaklar bastırdı. Torun doğdu, bir kız. Ela. Hastanede. Ayşe'nin elini tuttum, gibi sen. O an. Her şey anlam kazandı. Kaynana. Torunu kucağına aldı, mükemmel. Sivilce. Unutulmuştu. Ama benim içimde bir yara izi kaldı. Geceleri. Ela'yı izlerken. Düşünürdüm, bu hamle nesilleri değiştirdi mi? Yıllar aktı. İstanbul değişti, köprüler. Gökdelenler. Ela büyüdü. 5 yaşında. Ayşe'nin kopyası. Sivilceler? Onda yoktu. Ama Ayşe ona anlatırdı, güzellik içtedir. Ben emekli oldum taksiden. Küçük bir dükkan açtım, kitapçı. Hikayemi yazdım. Kitap çıktı, Bir Babanın İsyanı. Satışlar iyiydi. İmza günleri. İnsanlar gelirdi, teşekkürler. Kızımı anladım. Etki büyümüştü. Mehmet İşinde yükseldi. Aile şirketini devraldı. Kaynana yaşlandı. Ama yumuşadı. Haftalık yemekler. Kahkahalar. Ama bir gün. Fırtına geri döndü. Eski akraba. Hapisten çıktı. Zararsız mı? Hayır. Bir mektup, unutmadım. Korku sardı. Ayşe, baba. Taşın. Hayır. Karşı koydum. Bir akşam. Dükkana geldi sarhoş yine. Sen mahvettin beni. Bağırdı. Mücadele ettik. Raflar devrildi. Komşular ayırdı. Polis aldı. Mahkeme, uzaklaştırma emri. Bitti mi? Evet. Bu sefer. Ama o gece. Hastanede dikiş atarken. Düşündüm, ne kadar sürecek bu döngü? Ela'ya masal anlattım, bir zamanlar. Bir prenses. Dinledi. Gözleri parladı.
Ayşe. Kapıdan izledi, senin hikayen. Baba. Evet. Benim. Ve değişim devam ediyordu. Toplumda kampanyalar başladı, güzellik ötesi. Benim kitabım İlhamdı. Röportajlar. TED konuşması. Babalar. Kızlarınızı koruyun ama sevgiyle. Kış geldi. Ela hasta oldu, ateş. Hastanede. Ayşe ile bekledik. Hatırla o geceyi, dedi. Evet. Ama pişman değilim. Gülümsedi, ben de. Ela iyileşti. Bahar geldi. Düğün yıl dönümü partisi, herkes toplandı. Dans ettik. Güldük. Kaynana kadeh kaldırdı, aileye hoş geldiniz. Hoş geldik mi? Evet. Sonunda. 10 yıl sonra. Ela 15 yaşında, ergenlik. Sivilceler başladı. Ayşe panikledi, ne yapacağız? Gülümsedim, konuşacağız. Oturduk. Anlattım hikayemi. Ela, dede. Sen kahraman mısın? Hayır. Sadece baba. O an. Döngü kırıldı. Ela. Güçlü büyüdü, aktivist. Güzellik standartlarına karşı. Ayşe. Kitap yazdı, Yüzümün Ötesi. Ben. Hala kitapçıda. Anılarımla. Son bir fırtına, kaynana hastalandı, kanser. Yatağında. Elimi tuttu, teşekkürler. Oğlum. Sen kurtardın bizi. Gözyaşları aktı. Cenazesinde. Yağmur yağıyordu boğaza. Aile toplandı. Sarıldık. Değişmiştik hepsi. Şimdi. Balkonda oturuyorum. Ela'yla. Dede. Senin hamlen neydi? Anlatıyorum, sevgiydi. Ve her şey gerçekten değişmişti. İstanbul'un ışıkları altında. Huzur var. Ama biliyorum. Yarın yeni bir hikaye başlar.